Cumhuriyet tarihimizin en karanlık gününün tarihidir. on Ekim iki bin on beş. Ülkemizin dört bir yanından barış nidalarıyla araçlarına binip Ankara'da Sıhhiye'de yapılacak olan barış mitingine katılmak için hareket eden yurttaşlarımıza, bizler de dahil olmak üzere Ankara Garı'nda haince, kahpece katlettiler. Katledilen yüz dört yurttaşımız kadar bir o kadar da yurttaşımızın eli koptu, bacağı koptu, kulağından sağır oldular. Gar katliamının tertipçilerini unutmadık, unutturmayacağız. Katledilen tüm yurttaşlarımızın anısına saygıyla diyerek bir dakikalık saygı duruşu diyorum yoldaşlarım.
Ölenler dövüşerek öldüler.
Denize gömüldü.
Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok ölenlerin matemini tutmaya. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşi zaptı yakın.
Değerli arkadaşlarım,
Işığı yaktılar, söndürmeyeceğiz. Ölsek de bu yolda dönmeyeceğiz.
on Ekim'i unutma, unutturma.
ülk unuttum.
on Ekim'i unutma, unutturma. on Ekim'i unutma, unutturma.
Değerli arkadaşlarım, bu katliamı Bodrum Devrimci Emekli İş Devrimci Emekliler Sendikası olarak şiddetle kınıyoruz. Hainler en hak ettiği cezayı bulsun ama maalesef diyerekten basın açıklamamızı okutmak, okumak üzere Bahtişen hocama mikrofonu veriyorum.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Değerli basın mensupları, sevgili Bodrum halkı. on Ekim, on Ekim katliamını unutmadık, unutturmayacağız. Adalet mücadelemiz sürüyor. Bugün on Ekim bin dokuz yüz yirmi beş.
Tam on yıl önce Ankara Garı önünde barış, demokrasi ve emeğin sesi olmak için bir araya gelen on binlerce insan Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamlarından birine hedef oldu. yüz üç canımız barış hemen şimdi diyerek bir araya geldikleri o sabah IŞİD bağlantılı canlı bomba saldırısı sonucu yaşamını yitirdi. on Ekim katliamı yalnızca bir terör eylemi değil, bu ülkenin barış, kardeşlik ve demokrasi umuduna yönelmiş planlı bir saldırıydı. Toplumun vicdanından silinmeyecek izler bırakan bu katliam, devletin güvenlik zaaflarının, siyasi sorumluluklarının ve cezasızlık politikalarının en çarpıcı örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Aradan geçen on yılda adalet hala sağlanmadı. Katliamın siyasi sorumluları hesap vermedi. Kamu görevlilerinin ihmalleri yargı süreçlerinde görmezden gelindi. Faillerin ellerini kollarını sallayarak sınırdan geçmesine göz yumanlar korunurken barış isteyenler hedef gösterilmeye devam etti. Bugün iki bin yirmi beş Türkiye'sinde demokrasiye yönelik baskıların arttığı, düşünce ve ifade özgürlüğünün daraltıldığı, toplumsal kutuplaşmanın bilinçli olarak körüklendiği bir dönemdeyiz. on Ekim katliamının karanlık noktaları aydınlatılmadığı sürece bu ülke tam anlamıyla yüzleşemeyecek, gerçek bir barışa kavuşamayacaktır. Cezasızlık politikalarının geçmişin cezasızlık politikaları sadece geçmişin suçlarını örtmekle kalmamakta, geleceğe de yeni karanlıkların kapısını aralamaktadır.
Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P. Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P. Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P.
Bizler on Ekim katliamında yaşamını yitirenleri sevgiyle, özlemle ve saygıyla anıyoruz. Onların yar- yarım kalan sözlerini, barışa olan inançlarını ve dayanışma ruhlarını yaşatacağız. Bu katliamın üzerindeki sis perdesi kalkmadan, gerçek sorumlular hesap vermeden bu ülke için kalıcı bir barış ve demokrasi mücadelesi eksik kalacaktır. Bu nedenle bir kez daha güçlü biçimde sesleniyoruz. Katliam tüm boy, katliamın tüm boyutlarıyla aydınlatılması, siyasi sorumluların yargı önüne çıkarılması, cezasızlık politikasına son verilmesi, barış, demokrasi ve insan haklarının güvence altına alınması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bugün hep birlikte bir kez daha yineliyoruz. yüz üç karanfilimizin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz.
Onların düşlerini, inadını ve umutlarını geleceğe taşımaya kararlıyız. Unutmadık, unutturmayacağız, affetmeyeceğiz. Adalet yerini bulana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Evet.
Savaşlara hayır, barış hemen şimdi.
Dostlar,
Savaşlara hayır, barış hemen şimdi.
dostlar ben e, burada e, çok kısa bir şey, e, çok kısa bir şey belirtmek istiyorum. Şöyle, e, biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında da insanlar şenlik havasında e, bir Mayıs'ı Emek Bayramı'nı kutlamak üzere orada toplandılar. E, yerel kıyafetleriyle ve e, işte işçi tulumlarıyla aynen e, yani on Ekim'de aynı şekilde insanlar barış, barış yürüyüşü yapmak için e, neşeli, eğlenceli, çoluğuyla çocuğuyla oraya toplandı geldi. Ancak tabii bu ülkede her zaman e, <laughs> nedense bir neşe, mutluluk, umut olduğu zaman illa bir kara bulut e, getirmek istiyorlar ve e, orada biliyorsunuz IŞİD e, yüzlerce, yani yüzden fazla canımızı canımızı kıydı ve yüzlerce sakat insanımız, hala tedavi gören insanlarımız var. Yükselen bir devrimci mücadele vardı bir Mayıs yetmiş yedi'de. Onu e, silahlı saldırıyla kana buladılar. Aynı şekilde bir barış yürüyüşünü de bu şekilde kana buladılar. Bizler mücadeleye devam edeceğiz. E, bu ülkenin sorumlu, aydın, duyarlı, emekçi e, kitle ve halkları ve toplulukları olarak e, sizlerin de desteğiniz ve mücadeleye katkınız nedeniyle teşekkür ediyoruz. Yanımızda bulunduğunuz için sağ olun, var olun.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Değerli basın, buradan sonra emek ve demokrasi güçlerinin ortak eylemi olan aşağıdaki altı buçuktaki Tepecik Camii'ne doğru yol almış olacağız. Onların basın açıklaması var orada.